Arkadaşlar selamlar, iyi çalışmalar. Şöyle güzel bir soru seçtim sizler için. Çok kaliteli bir parabol sorusu. Hangi yayında bilmiyorum, üç dört beş yayınlarıydı galiba ama emin olan arkadaş varsa yorumlarda belirtebilir. Şimdi arkadaşlar soruya geçmeden önce şöyle bir kısa bir tekrar yapalım. Parabolün genel genel denklemi nasıl oluyordu? Şöyle y eşittir ax kare artı bx artı c eşittir sıfır şeklinde. Burada A B C'miz eleman reel sayı ve A sıfırdan farklı. Yoksa iki, A sıfır olursa ikinci dereceden denklem olmaz. Şimdi bunun grafiği parabol oluyordu. Buradaki A B C bize neyi ifade ediyor? Onu bir anlatmaya çalışalım. Eğer buradaki A pozitifse parabolün kolları yukarı doğru oluyordu. Yani A'mız pozitifse kollar yukarı doğru. A'mız negatifse de kollar aşağı doğru oluyordu. Buradaki A bunu ifade ediyor. Buradaki B neyi ifade ediyor? Eğer A'mız biliniyorsa arkadaşlar buradaki B ve A'yı kullanarak şeyi buluyoruz. Simetri eksenini. Simetri ekseni neydi? Şöyle bir parabolümüz olsun. Pa- parabolümüz olsun. Simetri ekseni arkadaşlar şöyle bulunuyordu. Onun apsisi kökler toplamının yarısıyla. Şimdi kökler toplamı eksi b bölü a'ydı ya. Bunu yarıya bölünce simetri ekseni geliyor. Simetri ekseni şu işte arkadaşlar. X eşittir eksi b bölü a doğrusu. Bu simetri ekseni oluyordu. Bunun mantığı ne arkadaşlar? Şu işte. Eğer kök iki farklı kökümüz varsa biri x bir olsun, biri x iki olsun. Bunların toplamının yarısı bize simetri eksenini veriyor. Simetri ekseni de işte şöyle. Yani bu parabolü bildiğiniz yarıya bölüyor gibi bir şey. Burası birbirine eşit oluyor. Şuradan çizerseniz bunlar da birbirine eşit olur. Şuradan çizerseniz gene aynısı. Yani bunun simetriği adı üstünde simetri ekseni. Eğer A'yı biliyorsak ve B'yi biliyorsak bunu bulabiliyorduk. Buradaki C neyi ifade ediyor? O da parabolümüzün y eksenini kestiği noktayı. Şöyle bir parabol olsun. Şurası ne olacak? sıfır virgül C olacak. Parabolde sıfır koyarsanız şu, şu gider, şu gider, sıfır virgül C kalır. O da y eksenini kestiği nokta. Tamam, burayı anladık. Şimdi diskriminanta girersek soruyla bağlantısına. Şimdi ya delta'ya yani. Bir parabolün deltası nasıl buluyorduk arkadaşlar? Eğer denklemimiz y eşittir ax kare artı bx artı c eşit sıfır şeklindeyse delta neye eşit oluyordu? B kare eksi dört A C'ye.
Tamam, bunu biliyoruz. Şimdi delta'nın durumlarına bakarsak delta ilk durumda büyük sıfır olsun. Bu neyi ifade ediyordu arkadaşlar grafiksel olarak? Parabolümüzün iki farklı reel kökü olduğunu ifade ediyor. Yani biri x bir, biri x iki ise bu şekilde x eksenini iki farklı noktada kesiyordu. Eğer deltamız sıfırdan büyükse. Kollar yukarı doğru da olabilir, aşağı doğru da olabilir. Fark etmez. Yeter ki iki farklı noktada kessin. Deltamız sıfıra eşit olursa ne oluyordu? Bu sefer de parabolümüz x eksenine teğet oluyordu. Şu şekilde veya şu şekilde. Bunun anlamı nedir? Neydi? x bir ve x iki şeklinde iki, aynı iki tane kökü oluyordu. Yani iki kökü var ama bu kökler birbirine eşit. Burada da aynı şekilde x bir ve x iki birbirine eşit. Yani parabolümüz ne olacak? X eksenine teğet olacak. Şimdi delta küçük sıfır durumunda ne oluyordu? Bu sefer de x eksenini kesmiyordu. Yani reel kökü olmuyordu. Şimdi kökü yok demek yanlış oluyor. Reel kökü yoktur. Eğer delta sıfırdan küçükse. Nasıl kökü vardır? İmajiner, yani sanal kökü vardır. Örneğin ne olsun mesela? Parabolümüz y eşittir x kare artı dört olsun. Şu şekilde. Gerçi böyle değil. Y eşittir x kare şöyleydi. Bunu dört birim ötelersek yukarı şöyle bir şey oluyor. Kökünü bulmak için sıfıra eşitliyorduk. X kare eşit eksi dört. Şimdi bir reel sayının karesi eksi dört olamaz. Bunun kökünü nasıl bulacağız? Her tarafın karekökünü alırsak mutlak x eşittir karekök eksi dört. Buradan x ne oluyor? Artı kök eksi dört. Bir de eksi kök eksi dört. Bunu da nasıl ayırıyoruz? Kök eksi bire kök dört şeklinde kök eksi bir i olarak tanımlanıyor. Bu da zaten iki. Bir kökümüz iki, bir kökümüz eksi ikiye geliyor. Yani bu şekilde karmaşık sayılar kökleri oluyor. Şimdi üst, üstünden bir daha geçersek delta büyük sıfırsa x eksenini iki farklı noktada kesiyor. Delta sıfıra eşitse x eksenine teğet. Delta sıfırdan küçükse x eksenini kesmiyor. Tamam. Şimdi soruya bakarsak birim karelere birim karelere ayrılmış kağıdın çizgileri üzerine önce yatay doğrultudaki x ekseni ve dikey doğrultudaki y ekseni bulunan dik koordinat düzlemi ve F G H parabolleri çizilmiş, sonrasında koordinat eksenleri silinmiştir. Şimdi arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken çok önemli bir yer var. Diyor ki kağıdın çizgileri üzerine önce yatay doğrultudaki x ekseni sonra dikey doğrultudaki y ekseni çizilmiş. Eğer bunu demeseydi biz x eksenini mesela şöyle de düşünebilirdik. Yani illa çizgi üzerinde olmak zorunda değildi. Ama bunu belirtmiş, o yüzden illa şu çizgi üzerinde Veya y ekseni de şurada olmak zorunda. Yani çizgiler üzerinde olmak zorunda. Burası önemli bir detay. Sonra üç tane parabolü çizmiş. Koordinat eksenlerini de silmiş. Tamam. Fx eşittir sıfır, gx eşittir sıfır, hx eşittir sıfır denklemlerinin diskriminantları sırasıyla şöyle vermiş. Gerçel sayılar olmak üzere. Bu üç durumdan hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi arkadaşlar delta f, yani f fonksiyonunun deltası sıfırdan küçükse ne demek? F fonksiyonu, yani şuradaki f fonksiyonu x ekseni kesmiyor demek. Yani reel kökü yok demek. Şimdi şuradan çizgiyi alayım. X eksenini kesmiyorsa, şimdi normalde bu parabolün kolları ne yapıyor? Aşağı sonsuza doğru gidiyor. Yani x eksenimiz aşağılarda olamaz. Aşağıda olursa x ekseni keser. Ama biz ne diyorduk? X ekseni kesmeyecek. Şimdi burada olabilir mi x ekseni? Burada olamaz. Burada olursa delta sıfıra eşit olur. O yüzden bu durum gitti. Sadece iki durum var. Ya x ekseni şuradadır ya da x ekseni şuradadır. Yani x eksenimiz ya burada ya da burada. Bu iki durumda da fx fonksiyonumuz x ekseni kesmiyor. Yani deltası sıfırdan küçük. Tamam. Şimdi delta g çarpı delta h küçük sıfır diyor. İki durumda da şu g fonksiyonuna bakarsak arkadaşlar x eksenini iki noktada kesiyor. Yani iki durumda da delta delta g'miz sıfırdan büyük. Çünkü iki farklı noktada kesiyor. Bunu artı dedik. H'a bakarsak bu iki durumda da h fonksiyonu x ekseninin altında kalıyor. Yani ne olacak? Deltası sıfırdan küçük olacak. Bu da eksi. Artı çarpı eksiden eksi. Birinci öncülümüz doğru. Şunları bir sileyim. Tamam, birinci öncül doğru dedik. Delta g'miz sıfırdan büyükse, yani g fonksiyonumuz x eksenini iki noktada kesiyorsa. G fonksiyonu nerede? Burada. X ekseni iki noktada kesecek. O zaman x ekseni şurada olamaz. Ya şurada olacak x ekseni, ya şurada olacak ya da şurada olacak. üç tane durum var. Şuradan kalem alayım. Delta f. Şimdi arkadaşlar x eksenimiz eğer şu çizdiğim olursa delta f ne oluyor? X eksenine teğet, yani deltamız sıfır oluyor. Delta sıfır. Şimdi sıfırla neyi çarparsak çarpalım sıfır gelecek. Yani bunun sıfırdan küçük olma ihtimali yok. Eğer x eksenimiz şu birinci veya ikinci olsaydı deltamız ne olacaktı? X ekseninin altında kaldığı için, yani x ekseni kesmediği için delta f'imiz negatif. H'a bakarsak x ekseninin altında o da negatif. Yani bu sefer de pozitif geldi. İlk durumda sıfır gelmişti. İkinci durumda pozitif geldi. Yani bu küçük sıfır diyor. Bu kesinlikle yanlış. O yüzden bunu eledik. Son duruma bakarsak gene şurayı temizleyeyim bir.
Neydi? bir doğru, iki de yanlıştı. Delta h sıfıra eşitse yani x ekseninde h fonksiyonu teğet olacak. Tek durum var zaten, o da şu. X eksenimiz burası. Delta f neresi? F fonksiyonu iki farklı noktada kesiyor. O yüzden delta pozitif. G fonksiyonu x eksenini kesmiyor. O yüzden delta negatif. Artı eksi, artı çarpı eksiden eksi. Bu da doğru. Yani cevap ne oldu? bir, üç, C şıkkı.